Herkese merhaba, Yay burcu ve ilişkiler. Ah, gerçekten nereden başlasak ki? Eğer hayatınızda biraz, hatta bayağı bir dürüstlük ve bir o kadar da macera katmak istiyorsanız kesinlikle doğru yerdesiniz. Bugün Yay burcunun o inanılmaz karmaşık, bir o kadar da filtresiz aşk dünyasına dalıyoruz. Kemerleri bağlayın çünkü bu yolculuk biraz sarsıntılı ama çok eğlenceli olacak. Şimdi şu cümleyi bir düşünün. Bu kazak seni ne kadar zayıf göstermiş, gıdını tamamen saklıyor. İşte bu tam bir yay burcu klasiği. Niyet kötü mü? Asla. Aslında size iltifat etmeye çalışıyor, hem de tüm samimiyetiyle. Ama o filtreden geçmemiş gerçekler var ya, işte onlar böyle pat diye çıkıveriyor. Aslında bu cümle bir yayla ilişkiyi tek seferde özetliyor. Niyet %100 iyi ama sunum üzerinde biraz daha çalışılması lazım. Evet, ilk durağımız o sevimli ama bir o kadar da patavatsız maceraperest. Yani onları hem çok sevmemizi hem de bazen bunu da söylemeseydin keşke dememize neden olan o meşhur taraflarını biraz deşelim bakalım. Şunu en başta bir netleştirelim, olur mu? Bir yayayın niyeti asla ama asla kötü değildir. Yani size laf sokmak, canınızı acıtmak gibi bir dertleri yok. Onların bütün olayı tamamen filtresizlik. İçlerinden ne geçiyorsa, o an onlara ne doğru geliyorsa onu söyleme gibi bir dürtüleri var. Aslında sadece yardımcı olmaya çalışıyorlar ama o gerçekler bazen evet bir tokat gibi çarpabiliyor insanın yüzüne. Şu sahneyi bir gözünüzde canlandırın. Kalabalık bir partidesiniz. Ortada neşesiyle, kahkahasıyla herkesi etrafına toplamış biri var. İşte o muhtemelen bir yay. Önce o geniş gülümsemesiyle sizi bir tavlar, sonra pat o şok edici dürüstlük bombasını bırakıverir. Ve işin en komik yanı ne biliyor musunuz? Sizin neden bozulduğunuzu zerre kadar anlamaz. Hatta durumu açıklamaya çalışır ve evet, batırdıkça batırır. Peki ama neden böyleler? Yani bu bitmek bilmeyen enerji, bu filtresiz dürüstlük nereden geliyor? İşte cevap, gökyüzündeki en büyük gezegende, Jüpiter'de. Bir yayı gerçekten anlamak istiyorsanız, önce onun Jüpiter'in çocuğu olduğunu kabul etmeniz lazım. Jüpiter, astrolojinin şans, bolluk ve iyimserlik gezegenidir. Hani büyük iyicil derler ona. Yaya da o doğuştan gelen coşkusunu, o sarsılmaz umudunu veren tam olarak bu. Her şeyin bir şekilde hallolacağına dair o dipsiz inançları var ya, işte o Jüpiter'den hediye. Bu Jüpiter etkisiyle ortaya ne çıkıyor peki? Tehlikeye karşı bir çekim, hüze karşı inanılmaz bir tutku. Hani o kıl payı kurtuldum anları var ya, işte ondan acayip bir heyecan duyarlar. Bütün bunların temelinde de o sarsılmaz iyimserlik yatıyor. Bir de tabii ki dürüstlük. Çünkü onlar için gerçeği aramak ve söylemek de en az dağa tırmanmak kadar büyük bir macera.
Ve işte geldik Yay burcunun asıl süper gücüne. Başlarına ne gelirse gelsin, ne kadar kötü düşerlerse düşsünler, inanılmaz bir hızla toparlanırlar. Hani Jüpiter'in o şansı ve kendi içlerindeki o bitmek bilmeyen iyimserlik var ya, o sayede her düşüşü daha yükseğe zıplamak için bir trambolin gibi kullanırlar. Bu yüzden onlarda kin, geçmişe takılıp kalma gibi şeyler pek göremezsiniz. Peki, bu maceraperest, iyimser ve biraz daha patavatsız karakter iş aşka gelince ne yapıyor? Hazır olun çünkü bir yayla aşk, sakin bir gölde kayıkla gezmek gibi değildir. Daha çok dalgalı bir okyanusta heyecan dolu bir yolculuğa benzer. İşte bu tablo bir yay ilişkisindeki en temel iletişim sorununu özetliyor aslında. Niyet ve gerçek arasındaki o devasa uçurum. Yay diyor ki, ben sadece dürüst olup yardım etmeye çalışıyorum. Partneri ne anlıyor? Beni eleştiriyor, sürekli kusurlarımı yüzüme vuruyor. Ya da yayın o herkese karşı dostça şakacı tavrı, o bunu arkadaşça takılıyoruz diye görürken karşı taraf benimle mi flört ediyor yoksa bu ilişkiyi ciddiye mi almıyor diye düşünüyor. Gördüğünüz gibi tam bir yanlış anlaşılmalar silsilesi. Evet, bu çok önemli bir nokta. Bir yay çoğu zaman ilişkinin ciddiyet seviyesini yanlış anlar. Daha doğrusu onun için her şey daha rahat ve akışındadır. O flörtöz tavırları, o herkesle kolayca samimiyet kurması onun için insanlarla bağ kurmanın en doğal yolu. Ama partneri bunu kolayca tamam bu iş ciddiye bindi diye yorumlayabilir. İşte o zaman beklentiler çarpışıyor. Bir yayı hayatınızdan çıkarmak mı istiyorsunuz? Çok kolay. Özgürlüğünü kısıtlayın. Onu bir kalıba sokmaya çalışın. İlişki biraz fazla yapışkan, fazla boğucu bir hal aldığı an, inanın bana, okunu ve yayını kaptığı gibi en yakın acil çıkış kapısına yönelir. Kaplanmak ve kısıtlanmak onların en büyük kabusudur. Peki, tamam anladık. Özgürler, dürüstler, maceraperestler. E peki bu ateşli ruhla nasıl ilişki yaşanır? Panik yok. Gelin şimdi bir yayla mutlu bir ilişkinin şifrelerini birlikte çözelim. Bir yayın aşk dilini anlamak için aşk ve güzellik gezegeni Venüs'e bakmamız gerekiyor. Venüs yay burcundayken aşkı bir macera olarak görür. Yani onlar için aşk, el ele tutuşup gün batımını izlemekten çok sırt çantalarını takıp birlikte dünyayı keşfetmektir. Felsefi bir yolculuktur, birlikte öğrenmektir. Zihinsel uyum en az ten uyumu kadar, hatta belki daha da önemlidir. İşte size 4 adımlık bir yol haritası. Birincisi ve en önemlisi, özgürlüğüne kanat olun, köstek değil. İkincisi, onun o bitmek bilmeyen fikir ateşini harlayın, üzerine su dökmeyin. Üçüncüsü, o meşhur dürüstlüğüne güvenin ve kişisel algılamayın. Ve son olarak dördüncüsü, her an her şeye hazır olun. Maceraya atılmaktan korkmayın.
Bakın, bu bir metafor falan değil, gayet gerçek. Bir yayla birlikteyseniz bavulunuz hep yarı dolu, kapının kenarında bir yerde dursun. Çünkü cuma akşamı hadi hafta sonu kampa gidiyoruz telefonu almanız ya da bir anda kendinizi hiç planlanmamış bir yurt dışı seyahatinde bulmanız an meselesi. Spontanelik kanınızda yoksa evet, biraz yorulabilirsiniz. Sonuca gelirsek, aslında en önemli nokta şu. Bir yayla ilişki, çözülmesi gereken bir denklem ya da düzeltilmesi gereken bir sorun değildir. Tamamen kucaklanması gereken, unutulmaz bir maceradır. Onları değiştirmeye çalışmak yerine onlarla birlikte o maceranın bir parçası olmayı seçmelisiniz. Kısacası, bir yayla ilişki nedir derseniz, bolca dürüstlük, bolca kahkaha ve evet, sürekli bir hareket halidir. Onların o coşkulu enerjisine ayak uydurabilirseniz, hayatınızın bir daha asla sıkıcı olmayacağının garantisini verebilirim. Sizi sürekli daha iyiye, daha ileriye taşıyan canlı, heyecanlı bir yolculuk bu. Ve evet, kapanışı da bu soruyla yapalım. Tüm bu dürüstlük, bu heyecan, bu bitmek bilmeyen hareket. Peki siz böylesine bir maceraya gerçekten hazır mısınız? Cevabı size kalmış. Ama şunu unutmayın, bu yolculuk her ne kadar zorlu olsa da vaat ettiği ödül paha biçilemez.